Limon otu çok yüksek oranda neral, sitronel gibi eterik yağlar, sardanya gibi eterik yağlar içerir. Antifungal yani her türlü mantara karşı etkili. Efendim, ciltteki çeşitli mantarları temizler. Limon otu alfa sitral içerir, beta sitral içerir vesaire. Aromaterapide kullanılır. Havadaki kirli havayı temizler. Antioksidandır. Böcekleri, haşere yok eder. Ama en önemlisi bizi ilgilendiren nedir? Spazm önleyici özelliği vardır. Masaj yapılırsa antidepresan özelliği sahiptir. Antienflamatör, antioksidan, yara iyileştirici, sivilcelere karşı, akneye karşı etkili vesaire. Ama en önemlisi bizi ilgilendiren bu son zamanlarda yaygınlaşan uyuz böceği, akar. Cildin altına giriyor, tünel açar gibi. Fakat Türkiye'de limonotu satanlar limonotu diye limon yağı satıyorlar. İçerisinde birkaç damla limon otu yağı, geri kalan limon yağı. Bir faydası yok tabii ki. Birçok firmadan ürün aldık. Türkiye'de hepsi dalavere. Limon yağının içerisinde birkaç damla limon otu koyuyorlar. Abi bu işte kaliteli şöyle böyle yalan dolan. Etkisi olmuyor. Vatandaş şikayetçi oluyor. Bu nedenle yurt dışından getirdik. Şimdi ama bunu da yapmak zorundayız. Çünkü uyuz böceği için üretilen kimyasallar permetrin, benzil benzoat, malation, kromatamin ve ivermektin. Bunların yan etkisi o kadar çok ki kullanan adamı bağırsaklarını, lenf sistemini, sinir sistemini bütün çökertir, organları çökertir. O nedenle çok tehlikeli kimyasal kullanmak. Doğal olarak uyuz, ozon UYZ ürettik bu nedenle. Kimyasallar çok tehlikeli. Bizim üretmiş olduğumuz ozon yağı, normal yağ değil, ozon yağı, limon otu yağı, çay ağacı yağı Avustralya'da uyuz böceğine ve birçok rahatsızlığa karşı Avustralya'da çay ağacı yağı kullanılıyor. Melaleuca alternifolia Latincesi. Çayla ilgisi yok. Adı çay. Nim yağı Hindistan'da, bu da uyuza karşı kullanılır. Bu da doğal bir antibiyotik. Nim yağı, lavanta yağı, melisa yağı, tarçın yağı, tarçın yağı bunlar da. Bir de krem ürettik uyuza karşı. Kükürt vesaire var. Beraber kullanmak lazım.